Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kendi bahçemden tarihlerden beş Nisan arkadaşlar. Size zeytinde çizik nasıl atılır ve arkadaşlar devamında o çizikler nasıl dal alınır bunu şimdi göstereceğim. Geçen sene arkadaşlar bu bahçede, kendi bahçem burası. Buraya çizik uygulayıp iki tane güzel dal aldım arkadaşlar. Bu dallar da nereden baksanız bir buçuk metre falan uzadı. Geçen sene bu çiziklerden almış olduğum daldan arkadaşlar bu sene görüyorsunuz zeytin somaklarını. Bu sene çok güzel bir şekilde Allah nasip ederse e, zeytinler alacağım. E, bu bilgileri arkadaşlar paylaşıyoruz. Neden paylaşıyoruz? Ülke, ülke, ülkecek e, arkadaşlar zeytincilikte belli bir noktaya gelmek için. Çünkü budamaya gittiğim yerlerde arkadaşlar ağaçlar çok kötü durumda. Yani ilk kez gittiğim tarlalar. Bunları tamiri inanın çok zor oluyor bazen. Tabii biz her zorluğun üstesinden geliyoruz ama şöyle söyleyeyim. Herkes bunları izlesin, görsün. Kendi bahçelerinde denesin arkadaşlar. Bakın ben bunu daha geçen sene çizdim. Bu sene bu kadar dal aldım. Bu daldan arkadaşlar bu sene artık meyveler görüyorsunuz. Tomurcuklar, çiçek somakları olduğu gibi belli. Çizik nereye atılır arkadaşlar? Mesela geçen sene benim bu ağacın yan tarafında dal yoktu şurada. İki tane dal. E, dal yukarıdandı yani biraz. Bunun sebebi ne size söyleyeyim. Bu ağacın ana ağacı vardı burada. Büyük bir ağaç vardı. Ee, şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Şu ağaç e, cinsini beğenmediğim için e, aşıydı bu. Bunu kestim. Kaba zeytin aşısı vardı arkadaşlar. Kaba zeytini ben e, tam randımanı sevmiyorum yani fazla. Gemlik çünkü fiyat olarak e, daha yüksek oluyor satımı. Buradaki ağacı kestim. Bunun ana ağacı gemlikti arkadaşlar. Biz bunu sonradan kaba zeytin aşılamıştık. Yani babam gider aşılamıştı. Ben bunu tekrardan gemliğe çevirmek için e, bunu kestim. Dibinden de arkadaşlar böyle güzel bir dal geldi. Bu dal da tabii hızlı büyüyünce, kökü şey olunca, güçlü olunca e, buradaki dal yetersiz geldi bana. Ben de çizik uyguladım arkadaşlar. Buradan da çok güzel dallar elde ettik. Bir sene içinde de arkadaşlar e, güzel dallardan şimdi de çiçek e, somakları elde ettik. Bu sene de arkadaşlar çok güzel bir meyve verecek bu dal. Siz de uygulayın. Bahçemde arkadaşlar, bahçenin yarısına file arpa karışık ektim. Kendi hayvanlarım olduğu için. Hem de zeytinlere çok faydası var arkadaşlar bunun. Eğer benim gibi bıçmayacaksanız e, bu şekilde çiçek açmaya başladığı zaman arkadaşlar bunların köklerine azot olur. Zeytine çok faydalı. E, şey yapın. Bu şekilde çiçekken tarlaya kültivatör falan çekin arkadaşlar.